Herkese merhaba. Bugün 2 Mart Cumartesi. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara ve Ege kıyılarında yağış görülecek. İlerleyen saatlerde yağışın bu bölgelerde ve Ege'nin iç kesimlerinde, yer yer Akdeniz'in batı kesimlerinde etkili olacağı tahmin ediliyor. Akşam saatlerinde İstanbul ve çevresinde de yağışın etkisini görmek mümkün. Sıcaklıklar Marmara, Ege, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu'nun geneli ve Akdeniz'in iç kesimlerinde 10 derece üzerinde seyredecek. Ege ve Karadeniz kıyılarında yer yer İç Anadolu'da 15 derece üzerinde sıcaklıklar da göreceğiz. Doğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde sıcaklıklar 10 derece altında seyredecek. Bugün Ankara'nın 13, İstanbul'un 11, İzmir'in 16 derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Karadeniz, İç Anadolu'nun genelinde, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da yoğun bulutlar etkisini gösterecek. İlerleyen saatlerde Ege'de de yoğun bulutların etkisini göreceğiz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.